Bir vitamin kaynağı diye böyle narın suyunu içerken bir bardak nar suyu yaklaşık 4 nardan filan çıkıyor. Ve bir tane nar 120 kalori, 4 tane nar yediğinizde neredeyse 500 kalori alıyorsunuz. Benim size tavsiyem yarım nar bir porsiyon meyve, yani bir tane elma demek. Yarımları böyle taneleyin. Aşağı yukarı bu yarım nar.
Biraz bir süs yap.
Yağız'cığım tamam mıyız? Kısırımız bence harika oldu. Hemen kalorisini söyleyelim. Şöyle yapacağız. Buraya 3 kaşık kısır istiyorum senden Yağız'cığım. Peki küçük kaşık geldi. 1.
Biraz daha.
Tadıma hazır mısınız arkadaşlar?
Tabii ki.
2.
Tabuleye bakalım.
Üçüncü kaşığımızı da alalım. Tabii ki her zaman sunuma da çok dikkat ediyoruz. Şık bir sunum yapmaya çalışıyoruz. Bunu yeşilliklerle süsledi.
Şöyle bir dakika bekle. Gel biraz nar ekşimizden de ilave edelim.
Tamam, nar ekşisi.
Az bir şey.
O hem içine nar koyduk hem üstüne nar ekşisiyle süsledik. Muhteşem oldu.
Buyurun.
Yağız usulü tabulemiz.
Yağız usulü tabule.
Tabulemiz. Hemen şöyle
Yani kısır.
Biz aldık çatallarımızı.
kısırımız, tabulemiz. Herkesin çatalları hazır mı?
Hazır.
Sevinç senden mi götürelim?
Biz bekliyoruz burada.
Ben bunu ikram edeceğim. Bugün altın günü değil mi?
Tamam.
Tamam. Ben demin baktım tadına, şahane.
O zaman ben buradan başlayayım mı?
Aynen öyle. Şunu...
Hadi biri yer biri bakar. Kıyamet ondan kapar. Sen de getir.
Geliyorum, geliyorum, geldim. Geldim canım benim.
Hı hı. Evet. Altın günümüz kısırla başladı ama çok daha güzel tariflerle devam edecek.
Dur bakalım.
Hadi sen de Ümit.
Evet, ne diyorsunuz?
Hı. Hı hı.
Süper ama tadacağım.
Gurmelerimiz.
Görüntü olarak güzel.
Tatmadan zaten.
Şöyle böyle uzaktan bakarken ama
Ceviz çok yakışmış.
Ve biz kaldık burada.
Yağız'cığım versene ya.
Vermeyelim onları, gel.
Şu
hareket, hareket,
Kimin tabağı anlamadım şimdi.
kocaman kısır
hareket.
Yani bir
Ben bunu
yaptın ya.
altın gününe geldik Yağız.
Ya.
Aç bıraktın bizi burada.
seyircilerimize sunmak istiyorum.
Duyamıyorsun, versene.
Ah, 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 ah.
Hayret bir şey yani. Al burada kaşık var.
Ya bunlardan yiyelim.
Yok bu Yağız'dan altın günü olmaz ya.
Evet, o da altın. Bak.
Bir daha çağırmayalım güne bu Yağız'ı.
Böyle burada ceviz, hurma
Yağız
Evet, hurma çok
bunlarla.
yemekleri yapsın göndersin.
güzel.
Ne diyorsun?
Gayet güzel. Yağız'cığım eline sağlık.
Güzel olmuş. Yağız çok güzel olmuş.
Hala gelmedi.
Afiyet bal şeker olsun.
Bak hala getirmedi ya.
Bak ya sunuyorum.
Büklüm büklüm yollar ne zaman.